Herkese selamlar dostlar. Kripto Uzmanı YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün konumuz bir waitlist katılımı olacak dostlarım. Bu waitlist'in potansiyel olarak da bir airdrop olabileceği için katılım sağlıyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. O zaman videomuzun klasikleriyle başlayalım. Kanala abone olup video like atıp aşağıda bir tane yorum bırakırsanız dostlarım bize destek olmuş olursunuz ve bu videonun birçok insanın önüne çıkmasına vesile olur, faydalanmalarına yardımcı olmuş olursunuz. Hepinize teşekkür ediyorum. Aklında bir soru kaldığında Telegram, YouTube yorumları istediğin gibi başımızın üstünde yerim var. Sormaktan çekinme. Gördüğüm anda elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Ek olarak sosyal medyada da bizi takip etmeyi unutmayın. Orada da güzel içerikler paylaşıyoruz. Orada da duyuruları takip etmenizi sağlıyoruz. Özellikle Twitter ve Telegram'ımız bunun için çok önemli. Takip etmeyi unutmayın. Daha fazla laf kalabalığına gerek yok. Haydi geçelim videomuzun ana konusuna. İlk önce önem nedeni, bundan sonra da dostlarım katılım. Şimdi katılacağımız waitlist'in sahibi Persona dostlarım. Persona'nın arkasında Unagi Studio bulunuyor. Unagi Studio ise birçok projenin arkasında yazılımını, ekibini sağlayan bir e, proje, bir sistem diyelim. Mesela şu an Ultimate Champions adında dostlarım bir N F T koleksiyonu var Spor Web üç tarafında ve bu proje dokuz milyon dolar yatırım almıştı Binance tarafından. Arkada böyle yatırım alan, projeleri güzelleştiren bir şirket, sistem varken yeni çıkaracağı, getirdiği projeden de niye güzel bir içerik olmasın, güzel bir airdrop olmasın diye düşünüyoruz ve katılım sağlıyoruz. Şu an seksen iki bin beş yüz civarı Twitter takipçileri var ve etkileşimleri de hiç de fena değil. Peki nasıl katılım sağlıyoruz? Aşağı açıklama kısmına link bıraktım. Ben de bir dostumuzun referans linkinden gireceğim. Ona destek olayım. Referansını kullanayım. O da benim sayemde bir sıfır öne çıkmış olsun. Referanslarınızı forumlarda, sohbetlerde paylaşmayı unutmayın. Nasıl yapıyoruz? Katıldığımızda Whitelist Access'e tıklayıp başlatalım. Bu arada dostlarım, arkadaşlar alttan yazmaya başlıyor. Tıkır tıkır gelecek. Bize diyor ki ilk önce bir Twitter'ını bağlar mısın güzel kardeşim diye. E, bağlayalım. Açsın bakalım. Ben görev hesabımla bağlanıyorum. Görevleri daha rahat yapabilmek için tıkladım. Onayını verdim. Twitter'ımızı bağladık. Bize diyor ki cüzdanı da bağlar mısın? Bağlayalım. Buradan herhangi bir cüzdan diyor. Ben MetaMask'ım ile bağlanacağım. Görev hesabımla. Tıkladım. Bağlamasını sağladım. Ağımızı değiştirmemizi istiyor. Ağımızı değiştirdik. Ethereum ağına geçirdi bizi. Senin adresimi kontrol eder misin diyor. Hemen bakalım. Doğru adreste miyiz? Girişi sonu doğru. Evet, bu adresteyim diyorum. Yes işaretledim. Senin hesabını bağlaştırdık diyor. Discord hesabını bağlar mısın diyor. Hay hay bağlayalım. Bu görevlerde dostlarım zaten bizi illaki şuraya gidin, buraya gelin, şu doğrulama yapın diye birçok şey yazacaklar. O yüzden bizim için önemli. Okey dedik. Gerekenleri almış bulunuyor. Buradan activity kısmına gidebilirsin diyor. Go to activity kısmına geldik. Şimdi dediğimiz görev kısmı geldi. Bize diyor ki bununla adamları takip et. Gidelim. Yani görevleri kısaca yapalım. Projede burada da zaten projedeki olan insanların Twitter takipçilerini görüyorsunuz. Follow dedik.
Bize yine takip etmemizi istiyor. Takip ediyoruz dostlarım. Burada yapacağımız yaptıkça yukarıdan geliyor. Zamanı geçmiş görevler var. Lakin elimizden geldiğince olan görevleri tamamlayalım. Şimdi dostlarım birkaç görevi tamamladık. Lakin biz sayfanın en aşağısında olduğumuz için bir de bunun yukarı tarafı var. Şöyle yukarı doğru çıkalım. Diğer görevleri de yapalım. Like Unagi Boss diyor. Gidelim görevlerimizi tıkır tıkır yapalım. Görevleri yaptıkça sizin whitelist olma şansınız artacak. Hatta zaten şöyle gösteriyor. Bakın yukarıda diyor ki daha whitelist'te değilsin. Ve burada bize diyor ki sizden yapmanızı isteyeceğimiz belirli aktiviteleri tamamlarsanız karşılığında aktivite puanı verilecektir. Her puan beyaz liste alınma şansınızı arttırır diyor. Ve görevleri yapmak düşüyor bize. Burada bayağı sponsorluk var dostlar. Yani bayağı kişiyle anlaşma var. Şöyle kabul ettik. U C Futbol, yani tıkır tıkır görevleri yapıyoruz. Yapmaktan çekinmeyin. Zaten en başta bir airdroplara katılım videosu çekmiştik. Bir tane yedek hesabınız bulunsun. Benim şu anki mesela birçok takip yapıyorum ama yani bu hesabın çok bir etkileşimi pek de bir önemli değil benim için. Yan hesap sonuçta. Buraya gelelim. Burada Binance Labs'i görüyorsunuz. dört milyon dolarlık yatırımı bulunuyor. Burada bahsedilmiş. E bizim hoşumuza gider doğrusu. Burada dostlarım Unagi'nin ekosistem token'ı U N A da var. Belki bu da bize neden olmasın diyelim. Burada Barcelona var. Hemen bakalım. Okey diyoruz. Onu da yaptık. Like X diyor. Like'ımızı çakalım. Like'ımızı da vermiş olduk. Bir de bunun dostlarım referans kısmı. Referanstan da biraz bahsedeyim. Eğer arkadaşınız gelip beş tane etkileşim gösterirse şöyle göstereyim. Hatta çevirisini yapalım. beş tane etkileşimi görevleri yaparsa dostlarım beş etkinliği tamamlaması gerekiyor diyor. Her geçerli yönlendirme için yirmi puan kazanırsınız. Çok fazla böyle YouTube'dadır, Twitter'dadır, forumlarda görmedim. Bu yüzden şansınız güzel olabilir. Ya arkadaşım şöyle bir etkinlik var dediğinizde yapması kolay. Herhangi bir para ödemiyor. Herhangi özel bir bilgi verilmiyor. Herhangi bir K Y C doğrulaması yok. E, bu da size bedavadan referans getirmiş olur. Zaten hani görevler çok kolay olacağı olduğu için buradan hızlıca yapabilirsiniz. Zaman geçtikçe tabii ki görevler zorlaşmaya başlayacaktır. Farklı istekler gelecektir. Sonuçta projede airdrop kazanmak istiyorsanız adamlar da sizi zorluyor biraz. Yani şu an ücretsiz kolay görevler varken halledin. Mesela ben bunları yaptım ve başka da bir şeye gerek kalmadı. Burada yapamadıklarım var. Bunların zamanı geçmiş gözüküyor. İleride kötü görev gelirse ben zaten önceden puanımı topladığım için bana herhangi bir zorluk çıkartmayacak. Hoşuma gidecek diyebileceklerim bu kadardı. Yani gereken görevleri halletmiş bulunuyoruz. Puanımızı topladık. Daha da puan toplamaya devam edin. Waitlist zamanı geldiğinde kazanırsak puan şansımız arttığında bize de nasip olur diyoruz. Ve ileride bir güzel olursa ve whitelist'te bulunacağımız için neden olmasın?
Şimdilik bu kadar. Bizi takipte kalmayı unutmayın. Herhangi bir güncelleme olursa Twitter ve Telegram üzerinden güncellemeye, paylaşım yapmaya çalışırız dostlarım. Elimizden geldiğince güncel tutmaya çalışırız. Buyurun gelin, oradan güncellemeleri takip edebilirsiniz. Referansa önem verin ve şunu her zaman söylerim. Ne kadar görevi yapsanız da bir tane referans kasan adam her zaman bir sıfır önünüzdedir. Çünkü proje en çok onu yayan, onun ücretsiz bir şekilde daha fazla insan öne çıkmasına yarayan insanları bir sıfır daha öne geçiriyor ve airdrop'tan kazançları daha da artabiliyor. Anlamışsınızdır umarım. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz diyorum. Kanala destek olmayı unutmayın. Aklınızda bir soru varsa buyurun gelin, istediğiniz gibi sorabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.